Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta size çok güzel bir yerden sesleniyorum. Çanakkale'deyiz. Hyundai Türkiye'nin basın lansmanı için geldik. İşte arkamda gördüğünüz bu güzel Hyundai Bayon'u tanımaya, daha yakından test etmeye geldik. Önce e, Yeni Kapı'dan feribotlara bindik. Bandırma'da Bayonlar bizi karşıladı. Sonra da hep beraber diğer basın mensubu arkadaşlarla Çanakkale'ye kadar yol aldık. Az önce de Truva Müzesi'nde gerçekleştirilen basın toplantısından çıktık. Ben de size hızlıca Bayon'u anlatmak istedim. Hatta şimdi çekimimi de bir basın mensubu arkadaşım sevgili Hakan Altan çekiyor. Çok teşekkür ederim Hakan. Sen olmasan ben bu çekimi nasıl yapardım? Evet arkadaşlar, rengine bayıldım. Çok da şanslıyım. Elbisemle de uydu. İnanın bilmiyordum bu sefer. Tamam, tonları çok yakalayamadım. E, ismi e, katalogda Mangrove Yeşili diye geçiyor. Bilmeyenler için öncelikle söyleyeyim. Onun dışında da kırmızısı, beyazı, işte e, mavisi, o kadar güzel renkleri var ki dokuz farklı renk seçeneği sunuyor. Ve Bayon B segmentinin yepyeni oyuncusu, bir crossover e, yerden yüksek modeli. Aslında biliyorsunuz B segmentinde Hyundai'nin Kona modeli de var. O biraz daha iç hacim olarak daha dar, bagaj kapasitesi olarak da Bayon daha geniş. Yani aslında Bayon biraz daha ailelere yönelik diyebiliriz. Kona ise daha sportif sürüşü sevenlere ve dizel motor seçeneği isteyenlere. Benim anlattığım test aracım bir nokta dört atmosferik motora sahip benzinli. Aynı zamanda da bir sıfır benzinli turbo motoru ve yine buna destek veren kırk sekiz voltluk elektrikli motorlu, yani mild hibrit teknoloji versiyonları da var. Hyundai Bayon'un bir diğer güzel özelliği de ilk defa, bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, heh, şöyle bunlar da bizim kartlarımız. Ben böyle <laughs> sıcaktan, güneşten, heyecandan biraz karıştım. Ee, Hakan beni düzeltiyor. Evet. E, Bayon'un e, çok güzel e, özellikleri var. Bir kere öncelikle Türkiye'de üretiliyor. Aynı i yirmi ve i on modelleri gibi. Ve ilk defa Hyundai'nin Avrupa pazarına özel olarak üretilen modeli. E, bu zamana kadar global anlamda modeller üretiyorlardı. Bu sefer e, Avrupa pazarı, Avrupa'da yaşayan tüketicilerin ihtiyaçları, beklentileri gözetilerek üretildi. Size i yirmide de bahsettiğim Hyundai'nin yeni tasarım dili olan duygusal sportiflik, yani kullanıcısıyla duygusal bir bağ kurmaya, e, bağ kurmayı hedefleyen tasarım diline de sahip. Önden de baktığımızda yine ben hep diyorum ya, bu uzak doğuyu yansıtan çekik gündüz L E D farları ve bunu sinyalle de paylaşıyorlar. İkisi ayrı. Aynı zamanda aşağıda da yine böyle ön far grubu yer almakta. Bunu da arada güçlü, geniş bir, e, ızgara tamamlamakta. Aşağıda da yine S U V, e, karakterini güçlendiren, e, materyaller, tasarımlar kullanılmış arkadaşlar. Şöyle hızlıca yan kısmına da bakacak olursak on yedi inç alaşımlı jantlarımızda, e, bence tasarımı tamamlıyor. Bir de arkadaşlar, e, Bayon'un tasarımına oldukça özenilmiş. Avrupa'nın, e, dokuz farklı tasarımcısı e, Bayon'un böyle öne çıkan tasarım özellikleri hakkında bu dünya premieri kapsamında sanat eserleri meydana getirmişler. Almanya'dan Hollanda'ya, Türkiye'ye kadar web sitesinde incelemenizi tavsiye ederim. Zaten tasarımda da şu ok şeklindeki detaylar çok dikkat çekiyor. Bu hem far grubunda öndeki hem, e, C sütununda hem de yine arkadaki far grubunda kullanılmış. Ellerim kollarım dolu, mikrofon var elimde. Şöyle size anahtarı da göstereyim. Aracımıza, elit donanımındaki aracıma anahtarsız olarak giriş ve yine çalıştırma fonksiyonu da var. Ben bunları seviyoruz. Hayatımızı kolaylaştıran teknolojiler her zaman hoşumuza gidiyor. Şöyle hemen arkaya da bir bakalım. Arkada da yine şık bir tasarım, özgün bir tasarım bizi bekliyor. Çünkü ben bu aracı gece karanlıkta görürsem stop lambalarından bayon olduğunu anlarım. Tamamen ayrışıyor. Şu gördüğünüz far grupları çok bence karakteristik ve bunu da birleştiren ortada yine bir, e, detay düşünmüşler. Bence oldukça güzel. Ve gelelim bagaja. Bir B S U V olarak dört yüz on bir litre bagaj hacmine sahip. İşte bu noktada aileler gerçekten Bayon'u tercih edebilir. Çünkü bana biraz B plus aslında C segmenti, kompakt segmentten de pay alacakmış gibi geliyor. Çünkü pazar S U V'ye doğru gidiyor. Sedan bir C alacağınıza bayon alırım diye, diyecek olan ailelerde, kişilerde bence vardır arkadaşlar. Evet, oldukça ferah. Zaten ihtiyaç dahilinde altmışa kırk oranında koltuklarda yatıyor. Dolayısıyla isterseniz daha geniş bagaj hacmine ulaşabilirsiniz. E tabii bir de yani otomatik olarak kapatılsa ben daha çok sevineceğim böyle. Biraz efor sarf etmem gerekiyor ama fiyat performans diyoruz ki fiyatlar çok önemli. Şu an bu anlattığım özellikle Hyundai der ki Türkiye'deki tüketicinin beklentisi, talebi bu bizim test ettiğimiz bir dört benzinli e, motordan yana olacak. Çünkü e, şu an satış fiyatı elit donanım ki göreceksiniz içeride dijital sürüş gösterge panelinden multimedyasına kadar yani birçok özelliği de barındırıyor ve iki yüz seksen iki bin T L'den satışa sunuluyor. Ve hatta şu ara biraz euro kurları aşağıya doğru indiğinden bu fiyat bayilere danıştığınızda iki yüz otuz altı bin seviyesine kadar düşüyor. Nasıl düşüyor diye soracak olursanız da hemen söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar yüzde seksen Ö T V diliminden yüzde elli, elliye inmiş oluyor bu kur farkından dolayı. İşte ülkemizde o yüzden araç sahibi olmak bu kadar zor diyorum.
Ve hemen şöyle arka tarafa da bakıp Hakan'ı daha fazla yormayıp sürüşe geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir kere sevdiğim açık renk tavan opsiyonu aracın içini daha da ferah kılmış. Ayrıca istersek şöyle manuel olarak açtığımız sunroofumuz da bulunmakta. Bunlar hem konfor olarak bence genişlik, iç hacmini, ferahlığı arttırıcı öğeler, hem de gö- görsel olarak da benim hoşuma gidiyor. Diz mesafesi buradan görüyorsunuz oldukça geniş. Yani e, ben bir yetmiş üç boyundayım ve manu- Evet, manuel olarak da benim sürüş ayarlarıma göre, e, ön koltuk ayarlandığına göre ortalama bir Türk insanı rahatlıkla sığabilir ve iki kişi çok rahat sığar.
Bir karış neredeyse.
Gerektiğinde de üçüncü kişi sığabilir. Koltuklarda e, çocuklar için izofix alanları da mevcut. Herhangi bir orta kolçak yok. E, burada bir tane de U S B girişimiz var. Havalandırma özelliği maalesef bulunmamakta. İç detaylar plastik, e, yani sert ma- materyal kullanılmış ama bu hani fil dişi mi diyeyim, bej mi diyeyim, iki renk opsiyonu yine görüntüye görsel anlamda şıklık katmış diyebilirim. Özetle söyleyeceklerim arka koltukla ilgili de bunlar. Şimdi artık sürüşe geçme vakti. Evet arkadaşlar, şimdi iç kısma geçtik. Artık sürüşe geçebiliriz. Yalnız sürüşe geçmeden önce hemen size şöyle geri görüş kamerasını da gösterelim. Bakın çok güzel. Şimdi biraz güneş yansıyor ama gayet net. Kılavuz çizgileri olan geri görüş kameramız da mevcut. Ee, Hyundai Bayon'da. Vallahi Hyundai Türkiye'ye buradan çok teşekkür ediyorum ayrıca. Çok keyifli, güzel bir organizasyona imza attılar. Malum korona sonrası, daha doğrusu korona ile birlikte bu şehir dışı lansmanlara ara verilmişti. Bir iki tane yine İstanbul'da bir araya geldiğimiz zamanlar oldu farklı e, markalarla ama bu kapanmalar, açılmalar derken özlemiştik şehir dışı lansmanları. Güzel bir vesile oldu. Tekrar teşekkür ederiz. Bizlere iyi geldi. Ve gelelim Bayon'u anlatmaya. Arkadaşlar dediğim gibi Bandırma'dan e, Çanakkale'ye kadar Bayon'u deneyimledim ve hala da e, kullanıyorum ve hatta yarın otelden çıktıktan sonra yine Bandırma'ya kadar kendisini kullanacağız. Açıkçası bir dört motor yüz beygir gücüyle çok da hani, e, sportif sürüş bekleyenlere, gaza bastım mı gitsin diyenlere çok da hitap etmiyor. Böyle bir beklentisi olanlar belki bir sıfır benzinli motor ve e, kırk sekiz volt elektrikli motorunun, e, birlikte çalışmasıyla yarı hibrit teknolojisi, e, versiyonunu kullanabilirler. O yüz yirmi beygir gücünde ve tabii ki yine aynı segmentteki kardeşi Kona'da bir diğer, e, seçenek olabilir.
Ama e, derseniz ki ben bir S U V e, tasarımında, görünümünde yüksek bir araç kullanmak istiyorum. Tasarımıyla dikkat, dikkat çeksin istiyorum. Teknolojik bir araç olsun, e, konforlu olsun. Konfor dediğiniz işte otomatik vites, dijital göstergeler, güvenlik donanımları olsun, e, ama fiyatı da uygun olsun diyorsanız bence Bayon'u mutlaka test etmelisiniz. Özellikle az önce de söylediğim gibi bu kullandığım bir nokta dört atmosferik motor seçeneği fiyat performans olarak birçok ihtiyaca cevap vermesiyle çok mu çok başarılı. Bu sürüş ekranlarını zaten i yirmi modelinden de aşinayız. Hatta işte bir üst, e, paketi olan, daha doğrusu o bir sıfır işte mild hibritli, e, seçenekte Elite Plus donanımda daha da böyle büyük bir multimedya ekranı da bizi bekliyor. Açıkçası bu da ihtiyacı fazlası cevap veriyor ama onda yine, e, i yirmide bahsetmiştim. Çok güzel böyle doğa sesleri var, rahatlatıcı böyle birçok özellik vardı. O, onlar aklımda kalmış mesela, sevdiğim, e, güzel detaylardı. Kablosuz Apple CarPlay, e, özelliği var, Android Auto özelliği var. Bu arada dıdıdıt dıdıdıt ben böyle şeritten çıktıkça beni uyaran şerit takip sistemi de oldukça başarılı. Güvenlik donanımları, güvenlik asistanları bence çok iyi. E, zaten Hyundai'nin onu, e, her zaman söylerim. Hatta böyle araçtan inerken arka koltuğa da bakmayı unutmayınız diye uyarıyor. E, o hatırlatmasını da çok seviyorum. Çok ince ve bence önemli bir detay. Araç yüz beygir gücünde, e, sıfır yüz kilometre hızlanmasını on üç nokta yedi saniyede gerçekleşiyor ve maksimum yüz yetmiş altı, e, kilometre saat hız yapabiliyor. Yani dediğim gibi bu bir performans aracı değil. Bu ailenizle birlikte ya da yalnız da kullanabilirsiniz, size kalmış ama geniş bagaj hacmiyle, iç mekan ferahlığıyla kullanabileceğiniz güzel bir S U V ama aynı zamanda teknolojiye de bence oldukça sah-, sahip. Yani bu kadar dijital gösterge daha birçok B S U V'de yok. Hyundai bunu çok iyi başardı. Yakıt tüketimine de gelince şu an altı nokta yedi görüyorum ortalama yakıt tüketimi olarak. Hem dur kalk yaptım hem de uzun yol yaptım. Aslında bu karma yakıt tüketimi de sayılabilir. Ama şöyle bir saat, bir buçuk saat uzun yol yaptığımda direkt altı litrelere kadar bu yakıt tüketimi indi ve üç yüz üç kilometre yapmış araç. Zaten ben araca bindiğimde otuz kilometrelerde falandı. Çünkü ilk defa aslında en uzun ve yeni ben kullandım. Sanırım aracın fabrikadan Bandırma'ya kadar getirilişinde o kilometrelerde bir şekilde harcanmıştı. Özetle arkadaşlar gerçekten Bayon'u kullanmak keyifli. Bu arada Bayon Bayon diyorum. Bayon diyenler de var modele. O biraz İngilizce çağrışımı gibi oluyor ama aslında, e, Fransızcadan geliyor bu isim. Fransa'nın güneyinde bulunan turistik bir Yer Bayon ve ben de o kendi aksanıyla söylemeyi tercih ediyorum, okunuşuyla. Aslında ülkemizde üretilen yerli bir modelin Türkiye'den bir isminin olmasını da isterdim. Ama global anlamda Koreli yetkililer bu ismi tercih etmişler. Telaffuzu yine de güzel, kolay. Zaten biz de yazıldığı gibi okuyabiliyoruz. O anlamda bir sıkıntı yok. Aracın biraz da diğer özelliklerinden bahsedecek olursak, bir kere bilmiyorum size de geliyor mu? Gerçi mikrofonumuz böyle kedi tüylü falan, rüzgar falan almasın diye ama e, bir e, gaza bastım mı şöyle atmosferik motorun, bu benzinli motorun sesini oldukça net alıyorum. Onun dışında rüzgar sesi böyle doksanlı yüzlü e, hızlara çıktığınızda net bir şekilde içeriye giriyor ve biraz da yol sesi var. Yani izolasyonunu orta seviyede buldum. Konfor anlamında hiç fena değil. Böyle orta, hatta biraz, yani evet, süspansiyonu hiç fena değil. Beni rahatsız etmedi. Ee, uzun yolculuklarda asfalt zeminde zaten çok güzel gidiyor. Bozuk yollarda da öyle hani içimi dışıma çıkaracak kadar e, bir şeyi yok. Çünkü bu şehirli bir S U V ve e, bu detaylar dikkate alınarak üretilmiş. İşte sunroof seçeneği var. Sunroof olduğu için de tabii içeriye bir şıklık katıyor ama aynı zamanda isteyenler için siyah tavan seçeneği de sunuluyor Bayon'da. Özetle arkadaşlar, yeni Bayon'la ilgili size söyleyeceklerim bunlar. İnşallah İstanbul'a döndüğümde de bir sıfır e, litre benzinli hibrit versiyonunda e, size anlatma fırsatım olur. Bu güzel lansman için Hyundai Türkiye'ye tekrar e, teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın diyorum. Herkese Çanakkale'den sevgiler, selamlar.